Ay anneciğim, ben ona dedim. Timuçin gitme ne olursun gitme dedim. İçime doğmuş.
Ama yapma ortalığı ver verme verme Allah seversen dur. Benim de içime doğuyor, bir şey olmamıştır.
Gitti oğlum. Gitti oğlum. Hep bu Kantar Bey'in yüzünden. O hava korsanı da niye kaçırdığını bile söylememiş. Ah Kantar, ah Kantar. Her yere Timuçin'i mi gönderirsin? Her yere.
Şey yani şey, yani Ticenci Kantar e, şeye inandığı için damadına, onu beğendiği için yollamış. Sonra canı ciğeri Şerafettin de yollamış. Bir şey olacağını bilse yapar mıydı canım?
Ah, canı ciğeri Şerafettin, bizimki kuzu sarması.
Ah anne, Almanya yerine uçak Afrika'ya inmiş, düşünebiliyor musun? Ne güzel, Allah'ım sen yardım et yarabbim.
Ben gidiyorum.
Nereye Tijen?
Burada boş boşuna oturmaktansa Afrika'ya.
Ben de geliyorum anne, ben de geliyorum.
Ben de geleyim bari.
Ha, müjde, müjde, müjde hanımcığım, hanımcığım müjde, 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 müjde.
Hava, hava korsanı yakalanmış, babamla Şerafettin abi de yoldaymış.
Ah, ben ne diyeyim, bana malum oldu bir şey.
Nereden duydun? Kim söyledi oğlum?
Ay ama televizyon deminden beri açık, hiçbir haber çıkmadı. Herhalde daha televizyona gelmedi bu haberler.
Hayır hayır, dedem, dedem haber almış.
Yok. Emniyetten aramışlar, emniyetten telefon etmişler. Uçağa girmiş görevliler, hava korsanını pıt diye yakalamışlar.
Ay çok şükür Allah'ıma, Timuçin'ime bir şey olmadı.
Hayır hayır, hayır.
Bir şey yok,
Hiç kimseye hiçbir şey olmamış anneciğim.
Ay çok şükür yarabbim.
Ah.
Ya gel. Meraktayım ya kardeşim ya. Nerede bunlar? Ne damattan ne Şerafettin'den bir haber yok mu kardeşim ya?
Yok Sayın Kantar, Şerafettin geldi içeride.
Ne diyorsun ya? Geldi mi?
Evet Sayın Kantar.
Çağırın hemen bunu.
Şey Şerafettin yalnız içeride. E, Timuçin Bey'i eve bırakmış gelmiş. E, sizden çekiniyor da bu fuara katılamadık ya kızarsınız falan diye.
Ya deli mi nedir lan katılamadık? Sen katılamadık. Çağır gelsin, çağır gelsin.
Emredersiniz.
Hem ne olacak kardeşim ya bu kadar olaylar varken. Şimdi fuara katıldın katılmadın mı düşüyor. Sağ salim geldiler ya o önemli. Çağır çağır gelsin hadi.
Başüne, başüne Sayın Kantar.
Hadi.
Yani kahrolduk şefim.
Ama ben sana dedim, benim sayın büyüğüm, sayın müdürüm hepsinin üstesinden gelir diye aslanım koç.
O kadar önemli bir şey değil canım.
Öyle olur mu şefim? Çocuk oyuncağı değil bu. Koskoca uçak kaçırılıyor.
Hepsi kafadan piyade. Öyle ucuz şakalara pabuç bırakacak adam mıyım ben?
Evet.
Eniştem biraz etkilendi o kadar.
Şey, şey, şey Şerafettin, e, Kantar Bey seni istiyor.
E, daim kızgın mı Kerim abi?
Evet çok kızgın. Niye gelmediler diye kızıyor. Ya ne diye kızsın be?
E, niye kızacak? Kaçırılacak uçağa bindiniz diye kızar Kerim abi.
Yürü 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 hadi hadi hadi.
Nerede kaldı bunlar ya? Meraktan çatlatacaklar ya ne?
Hah, gel oğlum gel. Geçmiş olsun aslanım benim. Geçmiş olsun yeğenim.
Böyle olmasını istemezdim dahi.
Ne var oğlum bunda, Allah Allah, sağ salim geldiniz ya. Mühim olan o. Gel bak otur şuraya, otur otur. Heh.
Bir aklı evvel dahi kıskıvrak yakalanınca uçağı ben mi kaçırdım diyor.
<laughs> Deli. E, aklı başında olsa zaten uçak kaçırır mı yeğenim?
Elinde de oyuncak tabanca, şeytan diyor ki atla elindeki tabancayı al adamın.
Sen deli min lan? Aklını peynir ekmekle mi yedin? Ya tabanca doluysa ne olacak?
Ben de öyle yaptım zaten dahi, merak etme hiç korkmadım.
Aferin aferin. Damat ne yaptı damat?
Ee, bilirsin Timuçin eniştem biraz hassastır dahi. Ama biraz sarsıntı geçirdi ama kendini çabucak toparladı, merak etme.
Boyu uzundur, zor toparlar o kafayı. Neyse sağ salim geldiniz ya. Mühim olan oğlum, hoş geldin, sefa geldin. Bugün sana bir gün izin vereceğim.
Ben izin izin istemem dahi. Bir aklı havadan yüzünden işlerimi yarım bırakamam ben.
Aferin lan, şimdi gözüme girdin. Aferin.
Oh aman Allah'ıma bir şükür kurtuldular. Aman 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 aman.
Aman hanımcığım sorma yani, Allah korusun başka bir şey olaydı. Yani beyefendi vicdan azabından kurtulamazdı, biz de tabii.
Doğru doğru. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Orada otururken aklıma geldi, dedim ki çocuklar bir kurtulsunlar. Eyüp Sultan'a kurban keseceğim dedim.
İyi.
Şimdi en el zamanda gideceğim, kurbanı keseceğim.
İyi, iyi düşünmüşsün hanımcığım. Şey diyorum ama yani Tijen Hanım sanki biraz böyle acı mı konuştu ne? Biz üzülmemişiz gibi sanki. Biz de ne kadar üzüldük.
Canım biliyorum biliyorum biz de üzüldük ama yani ne demişler? Ateş düştüğü yeri yakar. Onun oğlu, hadi bizim yine el oğlu sayılır damat ama. Eh, olsun.
Hanımcığım.
Heh.
Bir, bir koku geliyor mu senin burnuna?
Yok gelmedi.
Allah Allah. Böyle ağır bir koku şey gibi. Böyle yanık kokusu gibi bir şey böyle.
Ne yanı kız, uydurma Allah'ını seversen ne yanı.
Ama ne bileyim böyle bir ağır bir koku geliyor.
Ne? Yok şöyle bir koy.
Ben şey e, seninle demin mutfağa gitmeden önce ne yapıyordum? Yukarı dolapları yerleştirdim.
Ee?
Allah! Ütü yapıyordum. Ütüyü pantolonun üstünde unuttum.
Ay aman yanıyor, yangın var.
Vay vay vay!
Ay ne yapsam?
Yandım yandım!
Ay acaba telefon itfaiye çağırsa.
Üf! Üf!
Ay al al tutun nereye girdi?
Üf!
Ne yapacağım?
Yandım yanıyorum!
Üzüntüden kahroldum. Nasılsın oğlum?
Ay anneciğim bu şoku atlatamadı hala.
Nasıl atlarsın güzelim? Önüne gelen uçak kaçırıyor. Düşünebiliyor musun? Ben o uçağın içinde olsam muhakkak kalbim dururdu.
Ya babacığım ya nasıl merak ettik seni bir bilsen.
Ay oğlum rahat bırak babanı.
Güzelim hadi sen istersen odana git de biraz dinlen. Hadi bir tanem.
Kahraman babacığım benim.
Evet evet odana git, odanda dinlen. Bak yorgunluktan, bitkinlikten ne yapacağını ne diyeceğini bilemiyor.
Dangua naselele e.
Ne?
Hadi güzelim, hadi kalk.
Odana, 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 odana.
Çeçe buçe.
Odana. Eyvah.
Koca oda be be.
Eyvah.
Ay Timuçin,
Kumamba.
Eyvah.
Karamba karambineta odama.
Odamız bu tarafta hayatım.
Bin köfte.
Oda.
Ay, ay ama Allah yardım etti de zorla da olsa söndürdük yani. Of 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 vay Allah.
Ay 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 ay.
Ay ay ay.
Ay. Ay iyi de söndürdük kız. Koca evi yakacaktık. Bazı bazı bir anda duman da.
Ya söndüremeyecek olur muyuz hanımcığım? Kova kova su döktüm ben ateşin üstüne. Ama senin iyi aklına geldi ha, battaniyeyi atıverdik. Ateşe geçti hemen söndü.
Doğru. Sen de iyi akıl ettin. Nereden aklına geldi ütüyü çi paltonun üstüne bırakmak?
Tabii eniştenin üzüntüsünden ne yaptım bilmiyorum ki. Aklım başımda değildi ki hanımcığım. Hanımcığım.
He.
Ben beyefendiye ne diyeceğim şimdi?
Bak bırak şimdi beyefendi beyefendi Allah aşkına. Başımızın üstünde bir uğursuzluk dolaşıyor. Yok uçak bilmem ne oluyor şöyle. Bana bak kalk sırtımıza bir şey alalım da çıkalım.
Nereye çıkacağız?
Kızım vaat ettim ya Eyüp Sultan'a gidip kurban koç keseceğim diye.
Evet, evet bunda bir şey var.
Hadi.
Ama tut, tut.
Tut beni tut.
Ay vay ay aman.
Her tarafım tutulmuş.
E, tutulmaz mı canım? Babayla su taşı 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 bir hal oldu. Ben bunu nasıl söyleyeceğim?
Hadi yürü.
Aa, sayın şefim rahatsız etti.
E, bunlar ne ya?
Bunlar, ha, bunlar aman bütün gün koşuşturmaktan ayaklarıma kara sular iniyordu sayın şefim.
Ee?
Sonra elçi Timurlenk Bey bunları bana hediye etti. Beni de kurtardı. Nasıl beğendiniz mi?
E, beğendim beğenmesine de daim bu buluşuna ne der bilemem.
Vallahi bunları kim icat ettiyse Allah razı olsun bundan. Nasıl kurtardı beni? Hep zaten Kantar Bey demez mi? Teknolojiden yararlanmak lazım diye. Bir dakika. Ha, bu sizin sayın şefim. Hayrola şefim böyle pempezar?
E, sana ne, sen işinle ilgilen.
Ee, tabii sayın şefim, bir emriniz var mı?
E, sağ ol, ben işimle ilgileneceğim müsaadenizle.
Müsaade sizin tabii sayın şefim.
Sayın Şerafettin Beyefendi, artık bu mektuplar duygularımı anlatmaya yetmiyor. Sizinle yüz yüze tanışmak istiyorum. O güzel, o anlamlı dizeleri yazan duygulu insanı tanımak istiyorum.
Duygulu insan diyor bana. Mektuplarımı beğendi. Demek ki beni de beğeniyor.
Bese homa bese homa di ava.
Anneciğim uyudu.
Evet. O kadar olaydan sonra oğlan şokta.
Ah anneciğim, ona bir şey olsaydı ben ne yapardım?
Allah korusun. İnsanlar bir tuhaftır zaten. En yakınlarındaki ne kadar sevdiklerini anlamak için onun başına bir felaket gelmesi icap eder.
Ah, çok doğru söylüyorsun anneciğim. Ona kızıyordum, bağırıyordum ama kaybetme düşüncesi bile korkunç.
Allah korusun.
Uçe, çeşe buçe.
Allah korusun.
Anne uyuyor uyuyor. Biz çıkalım hadi. Hadi çıkalım, hadi çıkalım.
Bossa hova, bossa hova di ava. Bossa hova, bossa hova di ava. Çek tu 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 çek. Uçe.
Nurcuğum, Timurlenk nerede?
Aman anneciğim nerede olacak? Odasında gene o radyoyla uğraşıyor.
Ay deli çocuk bir radyo tutturdu gidiyor.
Hem de ne tutturmak anne. Bugün de tutturmuş, illa akşama eve konuklar çağıracağım diyor. Canlı yayın yapacakmış.
Ay inanmıyorum, ne güzel ayol.
Anneciğim nesi güzel bunun. Hiç tanımadığım bilmediğim insanları evime çağırıyor canlı yayın yapacağım diye.
Ay, torunuma karşı biraz anlayışlı davran. Ne güzel işte. O şimdiki yapılan şovlar ne yani? Onları yapanların hepsi radyodan gelme değil mi? Bakarsın bizim oğlan da bir gün televizyoncu olur.
Aman anneciğim ne olursa olsun. Ne olursa olsun da evimi bana bıraksın. Burası ev mi stüdyo mu?
Hakmen F M'den hepinize iyi günler. Efendim sizlerle Hakmen F M'de değişik konu ve konuklarımızla yine birlikte olacağız. Bu akşam saat yirmi otuzda e, konuğum kaçırılan Düsseldorf uçağından kurtulan yolculardan biri olan Timuçin Hakmen. Lütfen bin dört nokta üç Hakmen F M'den ayrılmayın.
Canım benim. Amanın kınalı kuzum benim, kınalı kuzum. Ah çok akıllı bir çocuk bu, neler icat ediyor biliyor musun? Ee ne demişler? Zemane çocuğu, zemane.
Anne.
Ha?
Ben geldim.
Hoş geldin, hoş geldin kızım.
Hı.
Hoş geldin. O ne?
Simit.
Kızım onu sormuyorum, torbadakini soruyorum.
Ha. Şimdi bu torbadaki şu. Bazen evlerde garip olağanüstü durumlarla karşılaşabilirsiniz. Onun için her evde bulunması lazım gelen bir yangın söndürücü.
Ya nereden buluyorsun bunları Allah'ını seversen dön diyor.
Şimdi amcam, aklıma şuradan geldi.
Ama pek güzel fırından yeni çıkmış biliyor musun? Geçen gün yaşadığımız olayda birden aklıma geldi.
Ha?
Demek ki dedim itfaiye geç gelebilir, <clears throat> itfaiye hiç gelemeyebilir. Büyük bir yangına gitmiştir, trafik kapalıdır. E o zaman bu küçücük işleri halletmek için minik yangınları için evde bulunması lazım gelir dedim.
Doğru.
Aldım.
Kız sen de biliyor musun? Sen nece kafalısın biliyor musun?
<laughs>
Hani üniversiteye gidenlerde bile sendeki aklı şu kadarcığı yoktur biliyor musun kız?
Ee hanımcığım, el elin eşeğini türkü çığırarak ararmış.
Şimdi yani bundan o dediğinin ne alakası var yani?
Yok değil mi? Hiç konuyla bir bağlantısı olmadı. Ama ya içimden geldi söyledim işte ben de.
İyi iyi tamam tamam anladım da bunu nasıl çalıştıracağız?
<laughs> Ha bu kolay. Prospektüsü var. Verdiler işte burada. Torbanın içerisinde prospektüs. İçinde resimler var, gösterttiriyor işte. Şöyle yapacaksın, şurana basacaksın diye. Sen merak etme, ben iyicene iyicene okurum, öğrenir. Sana hepsini anlatırım, tamam mı?
Allah pek de güzelmiş kız. Sıcak sıcak. Herhalde fırından yeni çıkmış değil mi?
Ha.
Buyurun sayın müdürüm, çayınız geldi.
Yahu ne adamsın yahu ne adamsın. Böyle çocuk oyuncaklarınla ayak mı dinlenir yahu?
Ama sayın müdürüm bunları taktıktan sonra kullanmaya başladım ya, kuş gibi oldu.
Aman fazla da kuş gibi olma, uçarsın sonra. Bana bak, Kantar Bey bunları görürse benim haberim yok ona göre ha.
Tamam sayın müdürüm, artık ekspres çağı başladı. Bak böyle gidiyor.
Hı.
Kantar Bey de çok sevecek. Siz çayınızı için.
Evet, ekspres olmasına ekspres de kalitede düşüklük var görüyorsun.
Ne oldu ki müdürüm?
Ulan daha ne olsun, sen buna çay mı diyorsun? Al şunu götür, doğru dürüst çay getir, tepeme attırma hadi.
Ama sayın müdürüm ben bunu özellikle açık koydum. Biliyorsunuz koyu çay sinir yapar. Bak açık çay sinirleri alır.
Ulan şimdi bütün sinirler tepeme çıkacak. Al şunu götür, doğru dürüst çay getir hadi.
Tamam sayın müdürüm, başım gözüm üstüne hemen götürüyor.
Herkes deliye hasret, biz akıllıya ya.
Hemen götürüyor.
Bak şu hale bak.
Evet, şimdi bu tamam. Bak şimdi yanacak bir dakika. Oradaki yangını söndürmek için.
Hadi çabuk ol yoksa evi yakacak. Esra.
Allah! Ha, şimdi şun, şurasında bir yere basılıyordu bu şey oluyordu.
Ha. Dur dur.
Yangın yanıyor şimdi.
Şunu oku. Kitabını oku sen. Git onun kitabını oku.
Prospektüs şurada, bir dakika tut, ben şimdi geliyorum ha.
Neyse dur bir bakayım belki ben yaparım. Etmesin dur. Dur.
Bir bas bir bas işte şuraya bas.
Basıyor.
Abo, bu ne lan böyle?
Teknoloji Sayın Kantar.
Abo! Allah seni kahretsin! Şu hale bak! Rezil! Niye lan bu halin ne lan?
Kusura bakmayın Sayın Kantar. Timur Bey, Timur Bey ağrılarıma, ayağımın ağrısına iyi geleceğini söyledi de.
Ulan serseri! Timurlengin lafına bakıp da ayağına kırk ayak gibi bunları mı taktın? Defol buradan çabuk! Çık buradan! Çık! Defol! Git! Git! Çık diyorum sana! Hala buradasın! Çık! Kahrolasıca! Burnun kopsun inşallah! Şu hale bak! İrezil!
Kerim abi artık dayanamayacağım.
Allah Allah, ne oldu gene Şerafettin?
Ee, kara sevdaya tutuldum Kerim abi.
Allah Allah, lan koskoca adam oldun, bırak artık bu gönül postalarınla mektuplaşmayı ya.
Bu öyle sıradan bir aşk değil Kerim abi.
Ya nereden biliyorsun kara sevda olduğunu?
Daha kızın yüzünü bile görmedim Kerim abi.
E git gör o zaman.
Ee, elim ayağım tutuşur Kerim abi. Ya kız beni beğenmezse?
Lan Allah Allah, hem yüzünü görmemişsin hem kara sevda diyorsun. Nasıl şey lan bu?
E, mektuplardan öğrendim Kerim abi. Bana ancak sen yardımcı olursun.
Aman aman beni karıştırma. Zaten bu aşk maşk meşk meselelerinde Kantar Bey'in gözünde sicilimiz çok bozuk. Beni hiç karıştırma.
Öyle deme Kerim abi, kız buluşalım diyor.
E oğlum o zaman medeni cesaret göster, git buluş.
E, koskoca personel müdürüyüm Kerim abi.
Tamam tamam, bak ben sana bir akıl vereyim öyleyse. Madem ki kız seni tanımıyor, sen kendi yerine başka birini gönder.
Olur.
Heh.
Sen gider misin Kerim abi?
Lan oğlum ben sana bir akıl verdim. Ben giderim demedim.
Dedeciğim ben bu babamın durumu için hakikaten çok korkmaya başladım ya. Durumu galiba çok ciddi.
Babamda ne var lan?
E dedeciğim hiç konuşmuyor.
İyi aman hatta güzel. Oo, bundan daha büyük mutluluk olur mu? Saçma sapan laflarını duymazsınız.
Ya dedeciğim vaziyet hakikaten ciddi galiba.
Lan nasıl ciddi lan oğlum, senin baban bizim yeğen kadar olamadı lan. Allah Allah, merak etme, çözülür, çözülür, çözülür.
İnşallah. Şey e, dedeciğim ben aslında bir şey daha isteyecektim sizden.
Ha, mühim olan saadete gel oğlum.
E, a- ama bu sefer para falan istemeyeceğim.
He, çıkar bakalım ne istiyorsun?
Yani çok küçücük bir şey yani.
Hadi hadi hadi, hadi. Dünyanın sonu mu geldi? Para istemeyecek. Kart da istemeyeceksin değil mi?
Hayır hayır ya bu sefer şey istiyorum. Şu hani sizin holdingin üstünde duran boş odalar var ya. Onlardan birini bize versiniz diyorum. Şu Radyo Hakmen için biz oradan yayın yapsak.
Lan kafasız bir siz. Deli. Sizin saçmalıklarınızı ben bir de buraya holdinge mi taşıyacağım? Kafasız. Olmaz öyle şey.
Ama dedeciğim bu sefer çok başarılı olacağım ben.
Olmaz öyle şey. Olmaz dedim mi olmaz. İşte bu hadde. Saçmalıklara hiç gerek yok. Gel buraya. Gel.
Gel.
Buyurun e, Timur Bey, şu tekerlekli ayakkabılarınız. Neyse ki bu işi de çok şükür zayiatsız atlattık.
Kafasız beyinsiz uyarsan bu kafasıza işte böyle olursun.
Şey, şu senetleri de rica etsem.
Ne senedi lan? Ne senedi?
E, bunları bana üç taksitle sattı, bir de senet yaptı da Sayın Kantar.
Öyle mi lan?
Şey, e, şey,
Ne?
Sağ ol.
senetler kadar.
Ne?
Şey, sen, sen git.
Ee, sayın müdürüm, bana söyleyeceğiniz önemli mesele ne?
Bak seni ne kadar sevdiğimi bilirsin.
E, bilirim.
Otur şöyle, e, dinle beni.
E, oturayım. E, bu, buyurun, dinliyorum e, sayın müdürüm.
Rahat et.
Can kulağıyla size, kulağım sizde.
Sana bir sırrımı açıklayacağım.
E, buyurun açıklayabilirsiniz sayın müdürüm. Yani inanın ki şu karşınızdaki kuldan can çıkar, kat'i surette sır çıkmaz.
Ama kimsenin işitmemesi lazım. Sonra külahları değişiriz. Daim katiyetle duymamalı.
Ya sayın müdürüm dedim ya tamam ya. Ben ölürüm de kanımı akıtırım da o sırrı sö... Aha! Yoksa siz zengin mi oldunuz? Sus, anladım anladım. Sayısal lotoda bildiniz ve parayı kaptınız.
Yok yok.
E, öyleyse ha, yüklüce bir miras kaldı size.
Ya canım bu gönül postası. Aşık oldum aşık.
Aman sayın müdürüm bırakın Allah aşkına, ben de bir şey oldu zannettim ya. İyi ki bir aşık olmuşsunuz. Neredeyse koskocaman holdingi harbe sokacak.
Ee, bu senin bildiğin işlerden değil.
Peki kimin ne, kimin fesi bu kız?
Ee, yani ben de daha bilmiyorum. Daha yüzünü görmedim.
Ya sayın müdürüm daha yüzünü görmediğiniz bir kıza aşık olmuşsunuz. Ben de radar olmuşum, oturmuşum burada aptal aptal sizi dinliyorum. Vallahi nereden belli?
Ee, ee, şuradan işte. Bak gazetenin gönül postası köşesinden. O da bana aşık canım. Bak buyur.
Abo! Ya o kızın işi gücü yok. Oturmuş size mektup yazmış ha. Bir tanesini okuyalım mı? Müsaadenizle. Ay, durun heyecanlanmayın sayın müdürüm, daha bu mektup. <laughs> Sayın müdürüm.
Senin işlerine akıl erdiremiyorum.
Ne var? Ne kızıyorsun? Şu dizelere baksana. Adam resmen bana aşık olmuş.
Ay sen şimdi yani ciddi misin?
Hı?
Ay. E peki adı neydi?
Şerafettin. Şerafettin Arpacı.
Ay çok da orijinal bir adı varmış. <laughs> E görüşecek misiniz?
Neden olmasın? Çok duygusal biri. E yazdıklarına bakılırsa çok da yakışıklı.
Şimdi sayın müdürüm, bu Serap Hanım'la ben mi konuşacağım?
Evet.
Allah Allah ya, benim anlayamadığım bir şey var. Ben bu kadını bilmem, tanımam, görmedim. Nasıl konuşacağım ben?
Ee, ben de tanımak için görüşmeni istiyorum canım.
Allah Allah ya, bakın sayın müdürüm. Şimdi tamam doğru söylüyorsunuz. Yani ben sizin kul hatırınız için böyle nar gibi pişmiş bir tavuğu yiyebilirim bir defada.
Afiyet olsun.
Ama anlayamadığım başka bir husus daha var. Madem ki siz bu hanımefendiyle <laughs> yapacaksınız da niye müstakbel yengeyle siz konuşmuyorsunuz da ben konuşuyorum?
Ee, ben utanırım canım. Elim ayağım titrer. Sen bir görüş, güzelse Daha sonra ben de görüşürüm.
Olmaz, olmaz sayın müdür.
Yalnız biraz endişeleniyorum. Yani hiç tanımadığım bir insanla buluşacaksın. Ya seninle alay eden birisi ise, yani yazdıklarının hiçbirinde samimi olmayabilir.
Aslında bu da aklıma gelmiyor değil.
Hem nerede yaşar, kimdir, evli midir? Ha biliyorsun ki bu gönül postasına böyle alakasız şeyler yazan bir sürü insan var.
Leyla sen daha gerçekçisin. Ama adamın yazdıklarını bir okusan sen de inanırsın. Bana bir iyilik yapar mısın?
E yaparım tabii. Ben sizinle büyüdüm. Kardeş sayılırız.
Tamam. O zaman onunla ilk buluşmaya sen gidiyorsun.
Ne? Ben mi?
Bu benim iş, işim dahilinde değil, onun için ben kat'i surette konuşamam. Yok.
Yani insanlık arkadaşlık için görüş diyorum canım.
Yok yok, hayır, benim üstüme gelmeyin, konuşamam diyorum sayın müdür.
Bir görüş canım.
Ya tamam, bu işi kapattık, bitti. Ben konuşamam o kadar. Allah Allah.
Ben de bu iş için Kadir'e para veririm, ona yaptırırım.
Ay, ay, pa- para mı? <laughs> Amanın da sayın müdürüm benim. Ya ne demek ya? Allah Allah. Burada insanlık öldü mü? Siz kırk yılın başında e, bu değerli iş arkadaşınızdan bir ricada bulunmuşsunuz. Ben bunu kabul etmeyecek miyim? Tamam, kabul ediyorum ve en kısa zamanda da konuşuyorum.